Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle poligenetik kalıtım modeli olan parmak izi sayımı konusunu işleyeceğiz. Bunun için ihtiyacımız olan şeyler herkesin evde bulabileceği basit boş kağıtlar, herhangi bir parmak boyası ya da eski koyu renkli ruj veya herhangi bir mürekkep de olabilir. Bunlar. Bunu yapmak için yapacağımız şeyler tek tek parmaklarımızı rujla boyayıp her yerine,
Kendi boya kendi kendine dedin ya, gibi düşün. Ama
tüm alanlarını, ardından kağıtlara baskı yapmak.
genler dönüşümü gibi yapıyorsun. Yani jeli yapıyorsun, boyuyorsun, dönüşümünü yani.
Ben şu an bütün parmaklarımı boyuyorum.
Bir şey olursa hani aklına düşük olduğunda mor olduğunda da yapabilirsin. Mor daha düşük şeyde gösteriyor.
İki elimizin de tüm parmaklarını boyayacağız bunun için.
Mor ne floresan dye diye bir şey. Buradan floresan düşük olursa boyuyorsun, floresan.
Ben önce ilkini basıyorum. Çok başarılı olmadı. Bir daha boyayacağım. Yağlı bir şeymiş bu. Varsa elinizde parmak boyası belki daha iyi olacaktır. Ya da bu stampalardan. Tek tek bütün parmakları tüm izi çıkana kadar bu şekilde basıyoruz. Evet. Şuradaki beşli kullanacağım. Sol el için. Şimdi sağ eli de hazırlayacağım. Her yere ruj yapmadan basayım. Sağ eli boyayacağım. Tamam. Bu şekilde. Ve bunu da tek tek basacağım. Hepsini birden basınca o kadar iyi çıkmayabiliyor arkadaşlar. Siz deneyin. Hangisiyle daha rahat sayacağınız gibi görüyorsanız ona göre parmak izlerinizi çıkarın.
Bitti şu an için. Ellerimi temizledikten sonra devam edeceğim. Ben arada diğer arkadaşlarımdan da parmak izi aldım. Sayı fazla olsun diye. Bu deneyi yaparken ne kadar çok sayıda insanımız olursa farklı cinsiyetlerde o kadar iyi oluyor. Şimdi Holt'un modeline göre temel olarak 3 farklı parmak izi tipi var. Bunlar halka, helezon ve yay. En yüksek sıklıkla görüneni halka modeli. Temel olarak bir merkez nokta ve 3 farklı doğrultudan gelen, şununla gösterirsem, birinci doğrultu, ikinci doğrultu ve üçüncü doğrultu olmak üzere gelen noktaların birleştiği bir merkez var. Ve bir merkez, bir de 3 ayrı doğrultunun birleştiği bir ayrı nokta var. Bunun halka kendi içinde sağa ya da sola dayalı halka olarak ikiye ayrılıyor. Yay modelinde herhangi bir merkez nokta görmüyoruz. Sadece doğruların hafif bir dalga oluşturuyorsa düz yay veya şöyle bir pik noktası yukarıya doğru bir sivri nokta oluşturuyorsa çatılı yay diyoruz. En son ise helezon modeli var. Helezon modeli kendi içinde daha çok çeşitlilik gösteren bir model. Baktığımızda tek bir merkez ve iki farklı noktada birleşen çizgiler, farklı doğrultulardan gelen çizgilerin birleştiği noktalar. Şurada 1, 2, 3. Ben çizdiğim için çok iyi görünmüyor olabilir. 1, 2, yani şurada iki farklı birleşme noktası doğrultuları bir merkez bulunuyor. Şurada da aynı şekilde farklı şeyle göstereyim. Şurada bir birleşme noktası, şurada bir birleşme noktası ve burada bir merkez olarak. Çift halkalı helezonda farklı olarak iki tane merkez nokta var gibi. Fakat burada gene doğrultuların birleştiği iki ayrı nokta mevcut. Şöyle üçgen içine alıyorum birleşme noktalarını. Burada da aynı şekilde. Yani Holt'un modeline göre en yüksek sıklıkta halka demiştik. Ardından helezon, en son yaydı. Ben arkadaşlarımdan kendimden aldığım parmak izlerine baktım. Şöyle. Ramazan'ın helezon modeli çıktı. Hangi helezon derseniz de düz helezon. Arada bazı parmaklarda da çift halkalıyı gördük. Düz ve çift halkalı helezon gördüm. Arife'de halka modelini gördük direkt. Hatta sağa dayalı halka.
Şuraya da kendi parmak izimi tekrar aldım. Benimki de düz ve çift halkalı helezon. Çoğunlukla düz baskın arkadaşlar. Bazı parmaklarda çift, şu dönüş işareti, şuradaki dönüşleri gördüğümüz için çift halkalı dedik. Dolayısıyla toplam parmak izi sayısını alırken halka ve helezon modellerde farklı doğrultular izleyeceğiz. Halka modeli için merkez ve doğruların birleşme noktası arasına bir çizgi çekip burada kalan çizgileri tek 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 sayacağız. Föyünüzde şurada belirtilen halka modeli örneği. Burayı saydığımızda B noktası ile A noktası arasında kalan çizgi sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 çizgi mevcut burada. Buradaki halka model parmak için bu tek bir parmaktan. Toplam parmak izi sayısını bulmak için 10 parmağımızdaki çizgiyi de saymamız gerekiyor. Peki bizim parmak izimiz çoğunlukla baktık helezon çıktı. Helezonda nasıl bir sayım yapacağız? Helezon modelinde diyor ki her bir birleşme noktası ile merkez arasındaki izlerin sayısı ayrı ayrı sayılır. Şimdi yani çift halkalı helezonsa parmağınız şuradaki kasıt o. Birinci merkez noktası, ikinci merkez noktası, birinci birleşme noktası, ikinci birleşme noktası ve bunların arasındaki çizgilerin sayımı. Yani bir şurayı çizeceğiz, sayacağız. Bir şurayı çizeceğiz, sayacağız. Kaç tane çizgi var arada? Bunlardan hangisi daha fazla ise, ben şu an hani saymıyorum, rastgele söylüyorum. Gerçi sayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çizgi burada var. Şurada bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 çizgi saydım. Boyuna görünüyor, daha çok görünüyor ama 4 çizgi var. Yani iki farklı merkez ve iki farklı birleşme noktası arasında kalan en fazla çizgi sayısını belirleyeceksiniz. Şuradaki 10 olduğu için 10'u kabul edip diğer parmağa geçeceksiniz sayımı yaparken. Dolayısıyla en son 10 parmağınızda da bu sayıları saydıktan sonra ki parmaktan parmağa bu sayılar değişebiliyor. Her parmakta daha farklı sayılar görebiliyorsunuz. Bunların hepsini toplayacaksınız. Popülasyonun genel ortalamalarına göre erkeklerde genelde 145, kadınlar ise 126 olarak belirlenmiş bu sayılar.
Bunu herkes parmak izlerini kağıda çıkarıp tipini belirleyip her parmağı için uygun sayıyı belirleyip toplam sayıyı oluşturduktan sonra da yapacağımız şey şurada föyünüzde yer alan soruları yanıtlamak. 1 diyor, sınıf için ortalama toplam parmak izi sayısı kaçtır? Yani sınıftaki dişi ve erkek bireylerin tümünün parmak izi sayısının ortalaması alınacak. Bunun için de herkes parmak izlerini, tiplerini ve sayılarını belirledikten sonra WhatsApp'ınız var biliyoruz. Oradan birleştirirsiniz. Bir liste olur kaç kişiyseniz veya ödev sekmesinde bunu hocayla konuşup bir yer açarız. Oradan paylaşılır. Herkesin değerleri verilecek. Sınıf için ortalama parmak izi sayısı. Yani 120 olur, 110 olur, 140 olur, 150 olur, 160 olur. Yani farklı parmak izi sayıları olacak her bireyin. Bunların hepsini toplayacağız. Sınıftaki kişi adedine böleceğiz. Bu şekilde toplam ortalama parmak izi sayısını bulacağız sınıf için. Erkekler için ortalama TRC kaçtır? Dişiler için kaçtır diyor. Erkekler için olan sayıyı belirlerken de sadece erkek bireylerimiz varsa sadece erkek bireylerin parmak izlerini toplayıp bulunan erkek birey sayısına böleceğiz arkadaşlar. Dişiler için de aynı şekilde. Sadece dişileri sayıp böleceğiz. Ve son madde diyor ki dişi ve erkeklerde ortalama toplam parmak izi sayısında fark var mıdır? Holt'un modelinde ufak da olsa bir fark görmüştük. Peki bizim sınıf mevcudumuz içerisinde var mı yok mu? Varsa bu ne? İkinci kısmı ise son sorunun sınıfta elde edilen veriler Holt tarafından elde edilen veriler ile uyum gösteriyor mu? Yani erkekler 145, dişiler 126 idi. Bizim sınıf ortalamalarımız ne? Bir de buradakilere ek olarak ben sizden şunu da istiyorum. 4 diyorum. Sınıfın parmak izi tipi yüzdesini hesaplayın. Erkeklerin ve dişi bireylerin parmak izi tipi yüzdelerini hesaplayın. Bu A'sı, bu B'si, bu C'si olsun. En son D basamağı olarak da sizden istediğim şey hesapladığınız bu yüzdeleri, sınıf yüzdelerini Buna erkek ve dişi bireyler de dahil. Holt modeliyle, Holt'un modeliyle kıyaslayın. Bir fark var mı yok mu, neden olabilir? Kendi içinizde tartışın istiyorum. Bunun için de şurada yüzdeler verilmiş. Holt'un model ortalaması, genel ortalamayı biz sınıf için yapacağız. Hani şuradaki sayıları kabul etmeyin siz. Hani deneme sonuçları Holt'un sonuçlarıyla. Biz sınıf sonuçlarını burada vereceğiz. En sonunda neden burada hani benzerlik olmuştur, neden sapma olmuştur? Bunu sizin kendi içinizde tartışmanızı istiyorum. Geçen yıl biz bu deneyi yaptığımızda sınıf ortalamasında yay bireyimiz hiç yoktu. Helezon yüksekti. Halka daha düşüktü. Yani şu an bu seneki sınıf mevcudu içerisinde bu durum nasıl? Tekrar bir hesaplayın. Uyumluluk mu var, farklılık mı var? Nedenini de tartışın arkadaşlar. Bu kadar. Ben ayrı bir kağıda tekrar aldım parmak izimi. Burada tek tek parmak izi sayılarımı saydım arkadaşlar. Misalen. Her parmağın parmak izi sayısı birbirinden farklı çıkabiliyor. Dolayısıyla her parmağınızı ayrı ayrı saymaya dikkat edin. Benim diyelim ki 100 çıktı. Ben Arife ve Ramazan'dan da örnek almıştım. Burada var. Ramazan'a ben rastgele değer verdim burada arkadaşlar. 97 çıktı. Ve Arife'ye değer verdiğimde 111 çıktı. Hani bunu tek tek oturup normalde saymamız gerekiyor ama şu an saysam da siz ekrandan göremeyeceğiniz için buradaki parmak izlerini çok farazi kalacaktı. Yani föyünüzdeki görüntüleri siz dijital olarak sistemde bulabileceğiniz için oradaki föyü indirdikten sonra büyüterek oradaki parmak izleri üzerinden çok daha rahat bir şekilde anlayabilirsiniz şurada anlattıklarımı. Ben şimdi burada sayımları yaptım. Ramazan 97, Merve 100, Arife 111 çıktı diyelim. Şimdi benim popülasyonum 3 kişilik bir popülasyon. Popülasyon bile denemez aslında grup. Küçük bir grup. Bir erkek, iki dişiden oluşuyor. Ve iki dişinin toplamı yüzdesi erkekten farklı mı ortalamasını alırsak 211 bölü 2'den 105.5. Erkeğimiz 1 olduğu için 97. Erkekten farklı mı? Evet, farklı. Ufak da olsa bir fark gösteriliyor. Erkek ve dişi sayısının daha dengeli olduğu ve daha büyük gruplarda çok daha doğru sonuçlar alacaksınızdır. Bu şekilde bakabiliriz. Yüzdeye vurursam ben bu ufak popülasyona tek erkek olduğu için %33.3, şu 3'ün üstü devam ediyor. Yüzdeye vurursam popülasyonum %66.66 şeklinde devam ediyor. Ve ben bunların parmak izi tiplerine bakarsam Ramazan'la benim helezondu, Arife'nin halkaydı. Bu şekilde yüzdeye vurursam, temiz bir kağıda geçeyim şöyle. Arife halkaydı. Ramazan ve ben helezon modeliydik. Dolayısıyla bunun yüzde hesabını yapacak olursam, yani 100 üzerinden bir birey Arife olduğu için %33.333 diye devam eder arkadaşlar. Arife'nin yüzdesi çıkar. Helezon'da da biz iki birey olduğumuz için 3, 3, 2 bölü 3'lük bir oran oluyor bu. Şurası 1 bölü 3'lük bir oran. Bunu da yüzdeye vurursam %66.666 diye devam eden bir sayı elde etmiş olurum. Şimdi Holt'un modelinde halka %69'du. Virgülden sonrasını şu an hatırlamıyorum. Helezon %26 idi. Yay %5'ti. Şunda, şu 1 ise şu 9'dur. Şu an tam hatırlamıyorum. Bu Holt'un modeliydi. Ancak benim grup modelim baktığımda %66.6666 şeklinde devam ediyor. Helezon %33.333 şeklinde devam ediyor. Halka. Grubum küçük olduğu için de yayı hiç göremedim. Yüzdesi 0. Holt'un modeline kıyasla baktığımda her şey, yani sıralamada şu ikisi yer değiştirmiş durumda. Buna göre siz sınıf mevcudunuzu veya Hani ufak bir grup benim gibi çalışma yapmak istiyorsunuz ufak bir grup olarak. Sınıf için olanı ödev olarak hazırlarsınız. Kendi içinizde ailelerinizin yanınızdasınız çoğunuz. Kimisi belki arkadaşlarıyla kalıyordur, bilemeyeceğim. Bulunduğunuz ev halkının bireylerinden bu uygulamayı yapmalarını isteyin. Yani zor bir şey değil. Biraz boya, biraz kağıtla. Ve her birinin saymasını isteyin. Ancak benim şurada hazırladığım yüzdeleri sınıfla ilgili hem erkek hem dişi bireyler hem de sınıfın toplam mevcudu için şunları yapmanızı istiyorum. Aile içindeki kısmı siz bilirsiniz. Nasıl kıyaslamak isterseniz siz yaparsınız. Teşekkür ediyorum.